Herkese yeni bölümden selam arkadaşlar. En son neredeydik? En son madene inmiştik. Madenden mermer blokları taşıyacağız abi. yirmi iki ton. Geçmiş olsun diyorum. O yokuşları nasıl çıkacağız? Zaten tırın yüzde otuz hasarı var. Bak bak oradan bize bakıyor bak. Mermerlere baksana. Vallahi tehlikeli gözüküyor ha. Dayıcım be. Hop. Topla gel, topla, topla gel, topla gel. Tamam. Artık öyle yedinci viteste falan kalkmaz bu tır. Tek tek vites atacağız. Bir bakalım mı şöyle? Baba bu ne be? Yakıyorsun ortalığı. Aç dayı. Aç dayı, durdurma. Yüküm ağır, durdurma beni. Tam tırcı gibi hissettim şu an yani bu yükle şu rampaları çıkacağız. Nasıl olacak bilmiyorum. yedinci vites bakalım kaçıncı vitese kadar atabileceğiz. sekiz. Bana geliyor ki onuncu vitesten yukarısı çek çekmez yani. Zaten yük ağır. dokuz. Baba merhaba. Zemin de leş gibi var ya, leş gibi zemin. Lastiklerin içinden geçti yani. Lastik mastik kalmıyor. Çok daha fazla para vermesi lazım aslında. Çünkü ooo bu ne lan? yüzde otuz, otuz yedi mi ne hasardı? kırk oldu. Direkt kontrolü de kaybediyorsun. Onu da anladım. O yüzden biz böyle elli ile falan böyle yaslanacaksın dayı arkana. Al çayını çorbanı. onuncu vites. Hafif gaz vere vere böyle. altmışla falan çıkacaksın. Öyle yetmiş yapayım, seksen yapayım, yok yüze çıkayım, yok gelmiyor. Zaten tırın hani lastikler falan da kötü. Stok lastik yani, hiç modifiye edilmemiş, bir şey yapılmamış. Tır desen zaten dört yüz beygir, zaten yüzde kırk hasarı var. İnşallah dorse hasar almamıştır. Almamış, güzel. seksene çıktık. Bak yavaşla biraz, ne yapıyorsun? Motor arızası verdi. Verme kardeşim, arıza verme, şurayı çıkart çıkartalım ya. Çıkaramazsak bu madenden biz bu mermerleri sağlam rezillik ya. Harbiden sağlam rezillik olur.
Tıs tıs gidiyoruz. Vallahi güzel gidiyoruz. Ha, yüz kilometre hıza çıktık. Ama o on birinci vitese atmak istemiyorum ya. Bırak biraz hız düşelim. Ama o on birinci vitese atmayalım. Polis dayı vallahi burada duramam. Karşıdan biri gelirse ani fren yapacağım artık. Selamun aleyküm. Vallahi başka yapacak bir şeyim yoktu dayıcım. Ben bu tırla orada dursam bu tır bir daha hareket edemezdi. Ya ufaktan sürtüşmeler şeyler olacak yani. Yapacak bir şey yok biliyorsunuz. Ama şuraya kadar iyi geldik. Lan arız, arıza verme, arıza verme. Kaç kilometre? iki yüz yetmiş yedi kilometre yolumuz kaldı. Bence güzel gidiyoruz. Sıkıntı olmadı şu zamana kadar. Bak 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 bak. Şekli gör, şekli. Göster lan. Bak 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 dayı be. Baktığın zaman iki parça mermer almış arkasına gidiyor gibi. Ama yirmi iki ton. Sen bakma ya, sen bakma ya. Sen önüne bak ya. Sen bakma öyle yükün ağırlığına falan. Sen önüne bak. Dorse güzeldi yalnız az önce geçenin ha, gördünüz mü? Kankacım ne diyorduk en son? Yorum falan atın diyorduk serinin devamı için. Sizce bu bölüm, yani bu video, yani bu seri, söyleyemedim lan bir türlü. Euro Truck serimiz sizce kaç bölüm gider? Hani bir, bir görebilecek miyiz böyle sizce otuz, kırk, ellinci bölümleri ya da ne bileyim yüzüncü bölümü falan? Sıfırdan başladık abi. Sıfırdan gidiyoruz. Ekmeğimizdeyiz. Gaz diyoruz, ediyoruz. Ha, bu, bu bölümden sonra kendi tırımla iş yapmayacağım. O ayrı mesele. Siz bir yorumlara belirtin arkadaşlar. Sizce kaç bölüm gider? Arka Sokaklar dizisi gibi böyle beş yüz bölüm gidiyormuş bir de. beş yüz mü? Kaç bölüm? Siz bir yorumlarda belirtin arkadaşlar. Sizce kaç bölüm gidecek? Ben de gelecek bölümlerde gelecek gelecek bölümde olmaz da birkaç bölüm için zaten stok video çekiyorum şu an. Bunun muhabbetini yapacağız sizinle. Hop. Durdurmayın beni be kardeşim. Durdurmayın ya. Virajda yokuşlu zaten, zemin çok kötü abi. Zemin berbat. Ama buranın yolu güzelmiş. Kirkenes maden yolu gibi değil ama buranın maden yolu da güzelmiş. Kirkenes maden yolu haritasını ben bir türlü anlamadım. D L C mi alıyorsun? Ne yapıyorsun? Aa bir dakika. Sinyale gerek yok. Burada dörtlü yak. Arkadakileri bir yavaşlat.
Çalıştır. At boşa. Çalış. At boşa dayı, tamam. Kendi hızıyla insin. Ne gaza ne frene dokunma. Koli camı yeni kola markası gibiydi. Şimdi gazla. Eski şoförlerden kim kaldı be? Eski toprak yürüyor, akıyor, bak bak bak. Saat kaç bu arada? Saat e, akşam altı. Günlerden çarşambaymış. Gerçekte de çarşamba lan. Denk gelmiştir. Hadi bakayım. Akıyor muyuz baba? Lan niye duruyorsun? Rahatsız. Ha durdu ya. Ha bildiğin durdu ya. Ya yemin ediyorum kafa atasım geliyor şunlara ya. İneceğim, önünü keseceğim. Şimdi döveceğim ya. Arkandan ağır vasıta geliyor. Görmüyor musun be kardeşim? Konuşmuyorum ya. Eylem yapıyorum ya. Önümdeki lacivert arabayı eylem yapıyorum ve konuşmuyorum. Hadi bakayım. Sinirlendim lan, hepsini geçtim oğlum. Dağdan bayırdan hepsini geçtim yemin ediyorum. Bir sinirlendim o lacivert arabaya. Ondan sonra film koptu zaten. Seni de geçeceğim, merak etme dayı. Kron Dorseli dayı. Seni de geçeceğim. Kron mu bu? Yok, Kron değilmiş bu. Seni de geçeceğim dayı, merak etme. Burada so... Oo, bariyer var orada. Aman aman ne yapıyorsun? Yemin ediyorum arabaya ortadan ok gibi saplanır. Arada bir motor arızası da veriyor yani. Vermiyor değil. Vallahi sollamaya çıktım. Dayı gaz kes, gaz kes. Öyle hızlı hızlı gelme. Eyvallah. Cansın. Bazı öküzler bir saattir yol vermiyor da o lacivert golf müydü neydi? En son çıldırdım. Araziden sol sağladım hepsini. Sollamadım bile. Tehlikeli işler yaptık ama sıkıntı yaşamadım. Neyse ki hasar falan almadım. Dedim ki artık film koptu orada. Susacağım dedim. Sustuktan sonra dayanamadım. En son yandan geçtim. Geçmesem orada bütün video böyle susardım, böyle sürerdim. Ha böyle.
Bana arıza verme lan. iki dakika rol yapıyoruz şurada. Hemen arıza veriyorsun. Verme kardeşim arıza. Sakin git şöyle ha. Lastiklere acıyorum şu yolda la. Yola baksana. Süslere bak, süslere nasıl zıplıyor. Lan dur önüne bak sen. Maden yolu bitiyor. Maden yolu bitiyor. Güzel. Aa, aa çok ayıp. Çok ayıp. Nereden çıktın sen? Ya bu yol niye duruyor? Ha, tren geçiyormuş. Dayı ben sana büyük rahatsızlık verdim değil mi? Kusura bakma. Ben sana daha fazla rahatsızlık vermeyeceğim. Hadi eyvallah. Merso bir yol ver ya. Buradan dönüyoruz babacığım. Girdik böyle köy gibi yerlere, bak bak bak. Kaldırma da çıkardık arka tekeri, dorseyi hepsini çıkardık valla. Ben buradan gireceğim. Bu niye böyle yol yapmadınız ki? Sakat mısınız? Niye dolandırıyorsunuz ki adamları? Senin önüne gireydik iyiydi be. Ağır ağır gidersin şimdi. Bütün yol bizi tıkarsın. Önümüzde göremiyoruz. Kocaman dorsen var. Neyse ben şimdi biraz sonra bunu sollarım dur. Dur biraz gaza geleyim dur. yüz elli kilometre yolumuz kaldı. Maden çıkışını bitirdik arkadaşlar. Gazla bakayım babacığım şuradan. Hey be. Yavrum be. Ne gidiyorsun sen öyle? Az siktir. Abicim ottu bu. Bu ottu ya. Ya bu ot lan, bu ot lan. Arkadaşlar ben bu elden sonra sıkıştık mı? Geçer, şuradan geçeriz. Ben bu elden sonra ben bu tırı emekliye ayırıyorum. Daha bin iki yüz kilometrede ama emekliye ayrılıyor. Çünkü çok hor kullandık. Vites geçmiyor. Çok hor kullandık arkadaşlar. Üzüldüm ben bu tır için. bin iki yüz kilometrede perte ayırıyoruz. Şu yükümüzü götürsün. Dorsa yüzde beş. Sıkıntı yok. Yük yüzde sıfır. Sıkıntı yok. Abi bu yükü de götürsün. on bire geçiyor mu? on birinci vitese bile geçmiyor artık. Ne kadar arıza versen haklısın. Ben bu yükten sonra bu makinayı ayırıyorum artık emekliye.
Senin kaderin buymuş. Ben artık tek seferlik iş yapacağım. Tek seferlik iş yapacağım. Para biriktireceğim. Bu arabayı tamir ettireceğim. Nereden baksan iki yüz bin lira bu arabanın masrafı var şu an. Tek seferlik işler yapa yapa bu tırı tamir ettirelim mi? Yoksa para biriktirip başka tır mı alalım? Ama başka tır almak için de en azından bir yedi yüz bin sekiz yüz bin para lazım. Bilmiyorum. Bunu aslında tamir ettirip buna şey alalım arkadaşlar. Şoför bağlayalım, şoföre verelim. Biz de tek seferlik iş yapalım. Öyle yapabiliyorsak öyle yapalım. Çünkü bu bizi batırdı ya. Çok hor kullandık, çok zorladık biz bu tırı. Ayıp ettik, yazık ettik tıra. Ya başımıza gelmeyen kalmadı ya. Buradan dönecekmişiz ya. Hop. O, ama ben durdum artık, sen niye durmuyorsun ya? Abi yapay zekada da sıkıntılar var ha. Çarpıyor hala. Dur be dur. Sinirlendi dayı, sinirlendi. Dayı sinirli, aman. Çalıştı çalıştı. Biz bu yükü götürebilirsek bize helal olsun. Ama videoyu bölmeyeceğim. Bırak uzun video olsun. Zaten başımıza gelmeyen kalmadı. Ya bu madene ine in. Kim dedi ya bu madene in diye? Ne geldiyse başımıza bu madende geldi. Ne güzel kendimizi toplamıştık. Tamir ettirmiştik bir kere. on numara gidiyorduk. Neyse abi. Hayırlısı buymuş. Biz gideceğiz kendimize bir tane tek seferlik iş alacağız. Bundan sonra tek seferlik iş yapacağız. on bire de geçmiyorsun değil mi? on viteste devam. O nasıl dönmek öyle lan? Çıktım bar. Oo! Sakat mısın ya? Zaten tır bir çalışıyor bir çalışmıyor. Yaptığın işe bak. Oradan bu tarafa geri topladı ya. Manyak ya. Oğlum yapay zeka kafayı yemiş lan E T S'de. E T S güzel oyun ama yapay zekasında bir sıkıntı var. Hep bu İstanbul haritası geldikten sonra oldu. Kesin bu yapay zeka yapay zekayı İstanbul'a göre ayarladılar. Bir şey yaptılar. O yüzden böyle oldu. Normal değil abi. Yapay zekanın yaptığı hareketlere bak. Sağdan oluyor, pat diye önüme kırıyor falan. Vallahi ben diyecek bir şeyim kalmadı ya. Kaza yapıyoruz. O yüzden tek seferlik iş alacağım. Hani ben şöyle sakin sakin kullanabilen biri değilim abi. Bu oyunda deli gibi kullanıyorum. Hep de başıma bir iş geliyor yani. Gerçekten bunun böyle hani dizi tadında uzun bir şekilde böyle videosunu çekip de kaza yapmadan, yani çok yavaş kullanırsan yapmazsın şimdi.
Ha, o zaman da bize gelmez ki yani. Benim yaptığım mesela bu video atıyorum otuz dakika sürecek. Öyle yavaş kullansam herhalde bir saat falan sürer. O kadar uzun videolar var mı ya YouTube'da? Hiç ben bakmıyorum da siz takip eden arkadaşlar vardır belki. O kadar uzun böyle Euro Truck videosu atan var mı bir saatlik falan? İzleniyor mu ya da ya? Çünkü ben mesela bakıyorum on beş dakikalık bir video attığım zaman ortalama izlenmesi beş dakika. Yani bazı kişiler bir dakika izliyor çıkıyor. Çarp anasını satayım. Bazı kişiler bir dakika izliyor çıkıyor. Bazı kişiler izliyor yirmi işte on beş dakikaysa on beşte on beşini de izliyor. Ortalaması işte beş dakika falan oluyor. Ufacık değeceğiz artık, öyle değmeden etmeden geçmek yok. Önümüze gelene değeriz artık. Çalış. Ben seni çalıştırmayı biliyorum. Çek sekize. Bas gaza. Vurdur vurdur vurdur. ikiye çek. Vurdur. Lan motor freni yapma bari. Al boşa. Bas gaza bas gaza bas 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 bas. İşte bu. Ben biliyorum ya. Arkadaşlar Euro Truck'ta tırınız çalışmıyorsa, motor arızası bol bol veriyorsa boşa al. Gazı fulle. Gazı fulle çalışacaktır. Dayı seksen kilometre yolumuz kaldı. Bundan sonraki planımız arkadaşlar tek seferlik işe çıkıp para biriktirip bu tırı toplamak. E tabi o sırada ilk önce tamir ettirmeyelim. Para biriktirelim. Mesela lastiklerdeki hasar yüzde otuzsa ne yapacağım biliyor musun? Lastikteki hasar yüzde otuzsa lastiği tamir ettirmekten ziyade yeni lastik takalım. Yeni motor takalım. Öyle yapalım yani arabayı tamir ettirmeyelim. Biz zaten tek seferlik iş yaptığımız zaman levelimiz artacak. Yeni yeni şeyler açılacak. İşte yeni lastik açılacak. Yeni işte şase açılacak. Ondan sonra e, yeni motorlar açılacak. Yeni şanzıman açılacak. Biz bunları update edelim. Biz bunları update edelim. Yükseltelim. Biz bunları yükselttikçe Allah'ım nereden geliyorsun sen öyle? Allah! Hasar almadım. Artık hasar alacak yerim kalmadı. Biz bunları update ettikçe hasarımız azalmış olsun. Böylelikle tamir ettirmeye gerek kalmadan arabayı toplayalım. Bundan sonra arabamızı toplamak için uğraşacağız. Tek seferlik işe çıkacağız. Aksiyon yok. İnşallah. Ben bile inanmadım. Bu aksiyon yok dedim ama ben bile inanamadım buna.
Eyvallah. Ya niye stop ediyorsun ki? Al boşa, al boşa, al boşa. Pompala gazı, pompala gazı. Hadi bakayım. Hadi. İşte bu. Çalıştı. Son elli kilometre. Yok ya, hevesim kaçtı ama dediğim gibi yapalım ya. Toplayalım biz arkadaşlar bu tırı. Yani başka yapacak bir şeyimiz yok. Seriyi bitiremem. Ben bu seriyi çok seviyorum. Seven arkadaşlarımız da var. Özellikle mesela uzun video attığımda o uzun video gelmiş eyvallah falan deyip en sevdiğim deyip oturup baştan sona izleyenler var. Harbiden cansınız. Cansınız, seviyorum sizi. Kemik kadro burada yani. Bazı arkadaşlarımız var, Euro Truck sevmiyorum, girip like'ımı atıp çıkıyorum diyenler var. Eyvallah, harbiden cansın kardeşim. Hani sevmeyebilirsin, sevmek zorunda değilsin abi Euro Truck. Ama like'ını atıp çıkıyorsun çünkü o da beni sevdiğin için. Harbiden teşekkür ediyorum. Son otuz sekiz kilometre. Bu nasıl bir yol ya? Bu şeritten gelen yok değil mi? Tamam, solla solla. onuncu viteste solluyoruz valla. on bire bile geçmiyor artık şanzıman. Patates oldu tır, patates. Son yirmi altı kilometre. İyi, dorsa hasarımız falan çok fazla yok. En azından parayı alabileceğiz. kırk, kırk bin falan alacaktık. Onu alacağız. Son yirmi kilometre. Artık çok az kaldı. Bakalım, videoyu buraya kadar izleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Uzun bir video oldu gerçekten. Sağlam uzun oldu. İnşallah karşıdan biri gelmez. Neyse, gelen neden yok. Dayı sen nereye giriyorsun? Dorsa hasarı aldık ya az bir şey daha. Niye çarpıyorsun ki? Görmüyor musun beni? Sakat mısın? Son artık on kilometre Tırnova. Tırnova. Tırcıların kenti mi burası ne? Tırnova'ya hoş geldik abi. Ne diyor lan? Şurası lan alt tarafı. Şuradan bir bağlantı veremediniz mi? Böyle dolanacağız ha. Yazıklar olsun. Hiç siz tırcıları düşünmeyin. Hiç siz bizi düşünmeyin. Nereden lan? Lan nereden lan? Bu nasıl bir yol? İnşallah doğru yerden girdik ya. Bu İstanbul'da da başıma geliyor araba kullanırken. Navigasyon bir gösteriyor, nereye gideceğim belli değil.
Hop! Ya ben buna ne yapayım artık ya? Görmüyor musun? yüz kere selektör yaptım. Niye gelip üzerime kırıyorsun be kardeşim? Al. altmış yedi. Neyse hasar almamışız. Bir falan aldık herhalde. Harbi yapay zeka sıkıntılı ya. Yorumlara lanet olsun yapay zeka yazabilirsiniz arkadaşlar. Lanet olsun yapay zeka. Buraya kadar izleyen var mı lan harbiden? Varsa yazsın, yazın kankalar. Ya lanet olsun yapay zeka yazın. Harbiden lanet olsun. Hep onlar yüzünden geldi bunlar başımıza. Geldik zaten dört kilometre yol. Videoyu ufaktan noktalayayım. Harbiden buraya kadar izleyen varsa cansınız. Bundan sonra dediğim gibi tırı tamir etmek için tek seferlik işlere çıkacağız. Bakalım neler olacak. Göreceğiz. Nereye iniyoruz biz yine ya? Ben böyle böyle madenimsi yerlerden artık hiç haz etmiyorum ya. Buradan döneceğiz biz. Nereye düştük lan? Bu ne? Toprağa moprağa indik. Neyse bundan sonra dikkatli kullanacağım harbiden. Artık para biriktireceğiz. Adam akıllı işler yapacağız. Ve geldik. İşimizi bırakıyoruz. Paramızı alıyoruz. Sonuçları da göster diyoruz. Devam et diyoruz ve şöyle bunları da bir tık açalım. Paramız elli altı bin ama bundan sonra tek seferlik iş yapmayacağız. Bu videoluk bu kadar olsun. Bayağı uzattık zaten. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Allah'a emanet.